Merhaba arkadaşlar, ben okul öncesi alan öğretmeni Onur Teke. Bugünün sorusu çocuk edebiyatı dersinden. Her gün soruyu sorup cevabını açıklıyoruz. WhatsApp grubuna açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Yukarıdaki öncüllerden hangisi veya hangileri çocuk edebiyatı ürünlerinin dış yapı özelliklerindendir? Dikkat! Dış yapı kitabın nasıl göründüğüyle ilgilidir. İç yapı ise ne anlattığı, hangi mesajları verdiğiyle ilgilidir. Bakalım. bir. Yazı puntosu. Arkadaşlar punto yazıların büyüklüğünü belirler, görüntüyü etkiler. iki. Resimler yine görseldir. üç. Kurgu. Kurgu ise kitabın ne anlattığı, olayların nasıl ele alındığı, hangi mesajları verdiğiyle ilgilidir. Bu yüzden ilk iki öncül dış yapıdır, üçüncü öncül iç yapıdır. Cevabımız Denizli.